Burada iki şey var. Yaşam alışkanlıklarını değiştireceksin. İki, floranı koruyacaksın. Hı hı. Evet, bütün bunların sonundaki aslında en önemli sıkıntı emilim kaygıları. Vitamin, mineral emilimi alsanız da yeseniz de bunun sonucunda emilmeyen her şey çöp. Yani mesela sizlerden en çok gelen sorulardan biri probiyotikle laktofermin kullanalım mı ya da probiyotiği mi bırakalım? Önce laktofermin kullanın, sonra gerekiyorsa probiyotik kullanılabilir. Probiyotik kullanırken de şuna dikkat etmek gerek, suş numarası olan hastalığa özgü probiyotik kullanmak gerek. Şimdi laktofermin kullanarak ne yapıyorsunuz? Kendi floranızı onarıyorsunuz, kendi bakterilerinizi çoğaltıyorsunuz aslında. Probiyotik olarak alarak ne yapıyorsunuz? Belli çeşit bakterinin florada çoğalmasını sağlıyorsunuz. Ama sizin SIBO'nuz varsa, bağırsak floranız bozuksa, mukoza gelen probiyotiği tutamıyorsa, probiyotik almak da pahalı kakı oluyor artık bir noktada.
Evet.
Çünkü o probiyotiğin tutunacağı ortam yok.